Kardeş Spor.
Galatasaray.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Çağdaş'la beraber Ana Lig oynayacağız. Rakibimiz Liverpool. Önce Çağdaş oynayacak arkadaşlar. Al Çağdaş. Ve oyun planını gösteriyor. Ve maçımıza başladık. Benzema. Verdi pasını Barrios. Benzema. Benzema. Hala Benzema ama kaptırdı. Şimdi Danilo. Danilo verdi pasını Lanzini Benzema. Benzema. Vur. Ve gol. 1-0 öndeyiz. Gol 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 gol. Efsane bir gol. Geçme. Müthiş bir gol. İşte böyle geldik. Ve böyle attık golümüzü. Efsane gol. İşte böyle müthiş bir gol arkadaşlar. Hem de müthiş. 1-0 dakika 5'te atmıştık. Çok iyi. Liverpool maçı. Bu arada bu maç çok önemli maç. Premier Lig'de birinci olduğumuz için arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak Premier Lig şampiyonları olacağız. Değil mi Çağdaş?
Hı?
Benzema ver pası Noble'ye. Noble'den Anderson'a. Hayır. Yes. Snodgrass. Ver pası Benzema'ya. Aferin. İyi orta. Benzema bir voley deneyişi ama çok kötü. Robertson çıkmadı mı? Çıktı gibi gördüm. Faulsüz oyna. Faulsüz oyna yoksa sarı kart yiyebilirsin. Alırsın onu Milner'den. Hadi Lanzini. Al onu.
Ben şimdi alacağım.
Al hadi topu Çağdaş. Şimdi topu aldık. Atağa çıkıyoruz. Kontra atak vakti. Haydi Anderson. Kaptırabiliriz oradan. Anderson. Anderson. Vurdu. Dışarı.
Tamam iyi işte.
Evet.
Ama denedim oradan. Denemek istedim olmadı.
Yani deneyebilirsin istediğin yerde. Gomez alabilir miyiz?
iPhone adama bak. iPhone peki bu.
Alisson çok iyi, evet. İyi kaleci.
Tamam iPhone'a bir tane gol attım ben Sema'yla.
Evet. Arkadaşlar
Faul. O yaptı ya.
Çağdaş çok iyi oynuyor ilk yarıda. Çok iyi başladı. İnşallah bu maçı kazanan isim de Çağdaş olur ve faul.
Ayak yaptım. Ama ayak uzattım.
Ve gol atacak şimdi.
Atamaz.
Basma. Bir bakalım faul mü? Evet, faul. Atacak.
Çünkü Firmino'yu ittirdi.
Bak. Neye basacaksın söyleyeyim mi? Şuna bas. Yoksa atar. Bak şuna.
Atacak.
Atamaz.
İşte müthiş bir gol. Dedim Çağdaş'a basma basma. Bak böyle attı rakip. Efsane gol. Müthiş müthiş.
Adama adama. Şimdi ben gidip
Haydi Benzema. Yürü Benzema. Vurma oradan. Vurma. Vurma. Çalma orada. Onu çalmasaydın atıyorum. Diop indirdi mi indirdi. Şimdi top Benzema'ya mı gelecek? Hayır. Rakip topu kaptı. Gomez. Atağa çıkmaya çalışıyorlar paslı. Çağdaş'ta faullü oynuyor ama oynamasın bence faullü. Kötü olacak yoksa. Muhammed Salah geldi, geldi, geldi. Aldık topu, yes. Haydi ata. Kaptırdık. Hayır olmaz, olmaz. Hayır, hayır. Hayır. Aferin be kaleci ve ilk yarı bitiyor. Ver abim. İkinci yarıyı ben oynayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi başladı Liverpool maçı. Şimdi
Alır mıyım? Alırım.
Aldı ama gene kaptı.
Geri kaptım. Kaptırdım.
Kaptırdı abi gene. Bir sözleşme iyidir Liverpool. Ama aldık. Bu nasıl bir ne biçim pas bu ama Benzema kaptı. Şimdi Benzema gelecek, gene kaptı.
Geri kaptırdı. Kaptırdı.
Yine kaptırdı.
Al onu. Aferin Dani. Şimdi Snodgrass koş be. Koş ya. O tutamadığımız toplar çok kötü. Çok kötü toplar tutamadığımız toplar. Çok kolay ya. Noble'ye pas atamadılar. Lanzini gir. Kapat. Pas yolu kapat. Kapat. Alır mıyız onu? Mane'den alırız. Alırız. Evet aldık. Müthiş aldık. Hayır be. Gene vuracak ve gene o. Yes be. Girmedi. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Çünkü vurdu mu gol oluyor. Çok iyi hedef alıyor.
Firmino mu?
Hayır Arnold. Vurdu mu gol oluyor. Ya efsane pas. Yürü Snodgrass. Oradaki pas var ya. Oradaki pas var ya. Ve dışarı. Hayır. O nasıl bir izleyelim. Onu, bu nasıl bir şey? İzleyelim be arkadaşlar ya. Olmaz. İşte böyle geçti. Böyle geldi ama atamadı. Olmaz ya.
Yes be Anderson. Yürü, koşamıyor mu? Koşuyor. Koşamıyor mu? Koşuyor. Ver pası. Benzema ve gene mi direkt? Direkt de direkt. O nasıl direkt? Yok böyle bir şey.
What is going on?
Böyle bir şey yok.
Ya bu maç
%100 gol kaçırdı ve ne oldu?
biz yendik abi.
Hayır, 1-1. Bakalım. Ne oldu? Bir şey oldu herhalde. Şampiyon mu olduk?
Evet.
Evet.
Bak.
Alkışlıyoruz tribünü. Belki şampiyonuz, bilmiyorum ben. Bakalım şampiyon muyuz? Bir bakalım. Noble alkışlıyor. Ne var ki? Ne oldu? Bilmiyorum ki ben. Bir bakalım arkadaşlar. 90 dakika. Zamanıyla Benzema maçın adamı olmuş. 1-1. Ve maçımıza başladık. Jübile maçı. Tiki taka yapıyoruz. Sahte doz numara. Başka da yok. Lulic. Al onu Lulic'ten. Haydi Snodgrass al. Al al al. Korkma gir. Korkma. Al. Korkma yürü git al. Aferin bak böyle. Benzema. Ver pası. Snodgrass. Haydi Lanzini. Atar mıyız o golü? Atarız. Haydi buradan bir gol. Cahil. <clears throat> Orada kayılır mı? Kayma kayma. Kötü. Kötü yapıyorsun. Kırmızı kart yiyecek. Al. Ta oradan gelip aldı. Ver pası Benzema. Niye vermedin? Ver Anderson'a. Yürü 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 yürü. Vur. Ve gol. Müthiş bir gol. Felipe Anderson. Felipe Anderson.
Gol! Gol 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 gol. Felipe Anderson atıyor bu golü.
İşte böyle geldi. Efsane gol.
Önce kalan temsiliyor Henderson.
Orada kaptırdı. Benzema çok iyi verdi pasını. Offside sandılar. Evde kaldılar ama offside yok. İşte bu açıdan da izleyelim. İşte müthiş bir gol.
Müthiş bir gol. The Old Boys 0, Kardeş Spor 1.
Bir de
Haydi al ondan. Alamadın. Lanzini. Lanzini çok kötü. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Lanzini. Şimdi rakip tam gene atağa çıkmaya çalışıyor. Kontra atak yapmaya çalışıyor.
yani
Kontra atak da yapıyor zaten. Geldi vurdu. Kaleci Fabianski. Bu kaleciyi ben satmam. Efsane kaleci. Bu arada kaleye Ter Stegen'i almaya çalışacağım.
şurada Fabian.
Bir de arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz hangi oyuncuyu almamızı istediğinizi. İkinci yarıda ikinci gol atabileceğiz mi? Çağrı hadi anlat maçı.
Evet arkadaşlar, şimdi maç başladı.
Benzema,
Abi çam oynamasana. Pası oynasana.
ben çalımlı oynayacağım.
Çünkü
Faul. Faul maul yokmuş. İşte bir çalım. Faul var hocaya. Çok sert oynuyorlar ya. Haydi Barrios, Rodrigo kaptık onu. Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo kaleci. Nasıl uzandı ona? İşte bakalım nasıldı? Rodrigo orada kaptı. Ta rakibin orta sahasının oradan müthiş denedi ama kaleci. Buffon işte böyle seviniyor. 12 numarasıyla. Tren. Anderson.
Anderson.
Anderson! Kaleci. Anderson ve kaleci. İşte böyle vurdu Anderson. Bir korner daha. Bir daha tren. Anderson gel. Tamam. Anderson! Kaleci Buffon. Çıktı aldı. Öyle oldu mu?
Evet arkadaşlar, şimdi rakip ata çıkmaya çalışıyor.
Ve aldım.
Şimdi Diop aldı.
Diop, Diop. Diop değil, Diop.
Diop aldı. Ama şimdi kaptı.
Haydi al Lanzini.
Lanzini alamıyor. Her şey.
Müthiş aldık be. Müthiş aldık.
Müthiş artık ama kaptırıyor mu? Kaptırdı.
Geri alırız bak.
Gel diyor abi.
Bak aldık.
Aldı diyor. Şimdi ve de bak.
Şimdi Rodrigo. Rodrigo. Ver Benzema'yı. Benzema'yı gör. Benzema bak. Ya be. Yes, penaltı.
Ve ben alayım.
Penaltı. Ben atarım dur. Penaltı. Buffon itiraz ediyor işte. Ama penaltı. Çekilin diyor. Penaltı var diyor. İşte hakem. İşte böyle yaptı Buffon faulünü. Evet faul. Adamı kalenin içine sokmuş.
Oyat. Heh.
Ve dışarı. Atamadı penaltıyı Rodrigo. Atamadığına bak. Öyle yavaş yavaş yürüdü. Hedefini aldı ve dışarı. Bu işte böyle üzülüyor Rodrigo. Bir dahakine atarız. Belki. Cahil. Aldık mı alamadık. Aramois. Şimdi Ermenko.
Çok iyi paslar veriyorlar.
Ştunay. Diop al Fabianski. Oha. O nasıl şut? Aferin aslan Fabianski. Ver pası. Fabianski top görmedi bile. Anderson. O zaman bizim de öyle şutlarımız var. Hayır be. Girse köşeye denedim. İşte korner hemencecik kullanacağım. Benzema ve gol! Efsane gol! Böyle gol yok arkadaşlar. Bu nasıl bir gol? Bu nasıl bir gol? Sevinsene. Efsane gol.
Efsane gol bu, efsane gol. Lümbür lümbür.
İşte gol gol.
Önce ha temizliyor Benzema.
Benzema böyle vurdu kafayı. Efsane kafa golü.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Müthiş müthiş müthiş.
Evet. Müthiş attı Benzema. Ama Benzema alacak mı?
Benzema yoruldu. Yoruldu. Maç da bitti zaten. Dakika 82 olmuş. Ne çabuk akıyor dakikalar. Benzema kullan. Ver direkt direkt. Direkt ver. Lanzini. Rodrigo. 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 Bir çalım. Yapamadı. Yapsaydı voley vuracaktı. Rodrigo. Rodrigo. Ve Anderson vur ona. Şimdi Noble. Anderson. Rodrigo ve gol. 3-0 oldu. 3-0 oldu. Rodrigo atamadı penaltı golünü. Şimdi gerçekleşti. Rodrigo penaltı golünü atamamıştı ama şimdi golünü attı Rodrigo. Efsane vurdu Anderson orada kalecinin üstüne. İşte böyle Rodrigo golünü atıyor. 3-0 ve hakem maçı bitirecek mi? Bitir. Bitir hoca. Hoca bitir hadi. Bitirme. Alır mıyız?
Hadi bitir hadi. Hadi bitir. Hoca. Hoca ya hoca.
Artık vurdum. Vur gitsin. Vurdum ve gitti ve kazanıyor. The Old Boys'a karşı kazandık. The Old Boys'a karşı kazanıyoruz arkadaşlar. Müthiş bir maçtı. Çok eğlenceliydi.
İşte bu kalecimizin son maçıydı bugün.
Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz diyoruz.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar.
Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.